Bak boza ayrıydı. Bak boza. Ver şunu da. Ver. Ver.
Sen beni ölümle mezarla mı korkutuyorsun? Sen beni hakikaten tanımışsın. Dur ben yazan bir kenara adımı soyadımı da. Sen oku oku beni hatırla.
Yesin hayvanı. Telefonuna bak.
Ya batacağız ya çıkacağız. Ama kimseye minnet etmeyeceğiz.
Hayır, hayır.
Siz önce kibrit çakmayı öğrenin, sonra ortalığı yakarsınız.
Başlattım. Konuş.
Köpek böyle olur işte. Kafada kalıyor bu kemer.
Büyüklüğünü göster. Gel kemerin.
Maşallah. Gel. Köpekteki kafaya. TikTok'ta tutar bu video.
Dört şeyi göster. Büyüklüğünü göster şeyin tasmanın.
Enik olarak verdiğimiz köpeklerimiz oluyor. Eke olarak verdiğimiz köpeklerimiz oluyor. Biz bunları severek besliyoruz. Hepsinin ayrı ayrı bir soyu var. Zaten hepsi birbirleriyle akraba alıyor. Ondan
Mesela en baştakinden başlayalım. Kaç yaşındadır o?
yedi yaşında.
yedi yaşında.
Anadolu çoban köpeği aynen.
Anadolu çoban köpeği en başta.
Bu reis.
İsmi nedir onun? Reis.
Kusursuz Beto soyu diye bir köpek var.
Evet.
Onun direkt yeğeni oluyor. Yani nasıl söyleyeyim sana, bu kuşta millet iyisini nasıl arıyor? Biz de bu köpekte iyisini arıyoruz. Bunlar kara olanlar gene onun yanındaki, reisin yanındaki kara kız. O da gene kusursuz Beto soyundan. üç yaşında bir dişi. Onun yanındaki F on altı soyundan. Onun yanındaki F on altı soyundan. Anaları oradaki bu
F on altı, F on altı soyu dediğimiz bu mesela hani güvercinlerde de seyislerin kendi kuşlarına koymuş olduğu lakaplar var.
aynen.
Böyle bir şey mi yoksa genel olarak?
Yani bu, bu köpeklerin kuyrukları güdük olur doğuştan ya da tam kıvrık olur. Normalde F on altı diye bundan on beş sene önce bir köpeğin adı F on altı idi. Bunlar böyle F
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
Yaşasın, yaşasın ülkülü gençlik. Ananı sikim Abdullah Hoca, ananızı sikim P K K'lılar.